Herkese selam, ben Damla ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma vloguyla karşınızda olacağım. Dershaneye gideceğim şimdi, çantamı falan toparlayacağım. O sırada başlatmak istedim. Böyle iki günlük hafta sonuna özel bir vlog olur diye düşündüm. Akşamları böyle arkadaşımla falan ders çalışıyoruz. Onları eğer unutmazsam gösteririm. İşte yeni olarak yaptığım bazı şeyler var. Ee, onları gösterebilirim. Son zamanlarda direkt neler yaptığımı gösterebilirim. T Y T'yi de bir yandan götürmeye çalışıyorum en azından belli başlı derslerde. Ee, onları vesaire her şeyden bahsedeceğim bu videoda. İki haftaya galiba kendi dershanemiz kapanacakmış. Çünkü artık Haziran geldi. Galiba Haziran'da dershaneler kapanıyormuş. Tam olarak bir fikrim yok ama e, yani taş çatlasın iki üç hafta kalmıştır kapanmasına. Bunu neden söyledim? Çünkü artık bir şekilde kendimin toparlaması lazım her şeyi. Diğer dershanelerim de başlayana kadar birkaç aylık bir süre kalıyor. O birkaç aylık süreci çok iyi değerlendirmem lazım. O yüzden bugün böyle birlikte de bir şeyler yapabiliriz diye düşündüm. Ee, umarım anlatabilmişimdir demek istediklerimi. Şimdi ben dershaneye gideceğim. Orada görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar dershaneye diye geldim. Gelin alma falan olabilir, bilmiyorum. Bir çalgı çengi var. Keşke dershane yerine oraya gitseydim. Buradan da gözükmüyor bir de. Şu an çok gitmek istiyorum. Gerçekten çıkmak istiyorum buradan.
Kök yüz onsa y eksi kök. Buradan yüz yirmi beş eşittir bana. yüz yirmi beş buraya gelsin, yüz yirmi beş geliyorsa ee,
Artı bir çarpı eksi üç kotanjant eksi iki.
Herkese selam. Şimdi masaya oturdum. Arkadaşım Zoom'dan arayacak ve birlikte böyle kırk dakikalık kırk dakikalık part part dersler yapacağız. Şimdi neler yapacağıma karar vereceğim. Öncelikle birinci partta paragraf artı problem yapacağım. Çünkü sabah karnım çok ağrıyordu ve yapamadım. E, çemberde açıp bakacağım ya da onun yerine başka bir şey de yapabilirim ama illaki bir etüt matematik yapacağım. Bir etütte fizik yapacağım. Bir etütte paragraf artı problem yapacağım. Eğer unutmazsam ve zamanım kalırsa da bir etüt geometri yapmak istiyorum. Yani eğer şu anda imkanınız varsa, evinizdeyseniz ve masanız hemen yanınızdaysa siz de hemen kalkın oturun. Çünkü gerçekten artık ders çalışmamız gerek arkadaşlar. on ikinci sınıf olduk. Bilmiyorum farkında mısınız ama ama yani şu an diyorum on iki oldum Damla ve bu beni gerçekten çok geriyor. En azından yazı böyle iyi geçirirsem on ikide daha az gerilirim diye düşünüyorum. O yüzden yazın güzel bir çalışma yapacağım kendime. Ee, bu da umarım sizi motive eder. Instagram'dan böyle bana çalışma postlarınızı vesaire atabilirsiniz. Ben de artık her gün yaptıklarımı Instagram'da paylaşmayı düşünüyorum. Story olarak işte bugün bunları yaptım, siz neler yaptınız gibisinden. Ve birbirimizi motive edebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Zaten hepimiz öğrenciyiz ve birbirimize destek olabiliriz bence rakip görmektense. Yani en azından birbirimize yardımcı olabiliriz bir şekilde. Ee, bu şekilde şimdi derse oturacağım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi size yaptıklarımdan birazcık bahsedeyim. Ee, polinomda yarım kalan videomu bitirdim. Sonrasında hız problemlerine geçtim. Hatta size notlarımı da göstereyim. İlyas Güneş'ten bir video izledim. Ee, notum arkada kaldı.
Şurada e, İlyas Güneş'ten bir video bitirdim. İkincisine geçtim. İkincisini bıraktım çünkü çok sıkıldım. Yapmam gereken bir şey daha vardı. E, şimdi fizikten elektriksel kuvveti çalıştım. Hatta size göstereyim notlarımı bu şekilde. Hani bir tane videomda göstermiştim. Ufak defterler aldım demiştim. Bunları o yüzden fizik notu çıkarmak için kullanıyorum. Çünkü çok fazla defterim var. E, sonrasında da birazcık problem çözdüm. Zaten e, hız problemlerini çok iyi yapamadığımı fark ettikten sonra not çıkarmaya ve İlyas Güneş'in videosunu izlemeye karar verdim. E, şimdi elektriksel kuvvetin devamını çalışacağım. E, bir tane daha elektrikle ilgili bir video vardı. Onu da izleyeceğim. E, sonrasında görüşürüz. Bir de burada bakın Nisa var. Bir de bakın burada ders çalışma arkadaşım var Nisa. <laughs> Nisa şu an bağıracak bana çektiğim için ama özür dilerim Nisa. Çok güzelsin. Öptüm seni. Arkadaşlar paragrafta çözdüm ve de yapmam gereken her şey bitti. Şükürler olsun ya Rabbi. Ee, şunların hepsinin üzerine tik atacağım ve hepsi bitti. Çok mutluyum o yüzden ama yarın devamlarını yapmam gerek. Çünkü mesela e, atıyorum bir konu altı videoysa ben sadece bugün bir tanesini izledim. Elektriksel kuvvet falan bu arada hepsini bitirdim. Onda sıkıntı yok. Sadece hız problemlerinin yarın devamını yapmam lazım. Unutmayın bunu, editte de görürüm en azından. Şimdi bunların üstünü karalayayım. Sonra dizi izleyeceğim. Çünkü yapmam gereken her şeyi yaptım ve artık diziyi hak ettim diye düşünüyorum. Sonra görüşürüz. Hava çok güzel arkadaşlar. Bildirmek istedim bunu. Arkadaşlar herkese günaydın. Zaten biraz önce günaydın demiştim. Kahvaltımı yaptım. Sonrasında yorganları vesaire değiştirdik ve yerine battaniye koyduk. Çünkü artık hani yorganlık bir hava yok ama hala geceleri serin. E, neyse yani şu anda odamı topluyorum <laughs> demeye çalışıyorum sadece. Şimdi masamı vesaire toplayacağım. Tipime bakın. Gerçekten tipime bakın. Çok yorgunum gerçekten. Odamı toplayayım, sonra dershaneye gideceğim. Çantamı da hazırladım. Şimdi dershaneye gidiyorum. Of, gerçekten hiç de gidesim yok ve üşeniyorum.
En sevdiğim.
Hepinize selam. Dershaneden eve döndüm ve size bazı bahsetmek istediğim ufak çaplı şeyler var. Ee, öncelikle dershanemi değiştiriyorum. Ee, on birinci sınıfımı geçirdiğim dershanemi on ikide de geçirmemeye karar verdim ve yeni bir dershaneye yazıldım. Ee, sadece böyle dershanede alıştığım insanlar vardı. Daha doğrusu bir insan vardı.
Ve hani dershanemin onunla ayrılıyor olması gerçekten beni çok üzüyor şu sıralar. Böyle bilmiyorum açıkçası, üzgünüm. Şu sıralar birazcık böyle onun hüznünü yaşıyorum açıkçası. Böyle aklıma geldikçe ağlayasım vesaire geliyor ama ya da ağlıyorum yani. Direkt kendimi çok da sıkmıyorum. O şekilde böyle hani yeni ortamlara girmek beni her zaman bir tık gerer ama biriyle sevdiğim bir yeri bırakıyor olmak, hem onu hem dershaneyi vesaire, hani bildiğin yerleri kaybetmek vesaire, bu birazcık üzücü şu anda. Hem de çok böyle tedirginim hem de çok üzgünüm ve de sürekli ağlayasım geliyor. Aynı zamanda sınav gitgide yaklaşıyor. Yapmam gereken çok şey var. Ee, on iki oldum. Nasıl oldum anlamadım bile. En son onuncu sınıftım. Okul bitti. on iki oldum. Ee, yeni dershaneye geçiyorum. O nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Belki de kötü olacak. Belki de çok çok iyi olacak. Umarım çok çok iyi olur çünkü bulabildiğimiz en en iyi, hani yani her anlamda iyi olduğunu düşündüğümüz bir dershaneye gideceğim. Ben bu şekilde yani size söylemek istedim ama düşündükçe tekrardan ağlayasım geliyor. O yüzden düşünmemeye çalışıyorum. Yani gerçekten alıştığım insanları böyle bırakmakta çok zorlanıyorum. Her zamanki gibi yine. Çok bağlanıyorum galiba, bilmiyorum açıkçası. O şekilde arkadaşlar. Ee, ben şimdi olasılık çözeceğim. Zaten bugün dershanede işlemiştik. Sonra hız problemlerinin ikinci videosunu izleyeceğim. Ayrıca yarın e, sizi pikniğe götüreceğim. Arkadaşımla pikniğe gideceğiz. Onları falan da gösteririm size. Zaten yarın son gün olur. Üç günlük bir vlog olur ve siz de umarım beğenirsiniz. Bu şekilde e, ben daha fazla <laughs> ağlamayayım, sonra görüşürüz. Herkese günaydın. Saat şu anda dokuz buçuk. Bugün arkadaşımla pikniğe gideceğiz. Ee, saat böyle on iki buçuk gibi vesaire buluşacağız. E, fakat ben hem duşa gireceğim için hem de yapmam gereken bazı şeyler olduğu için aynı zamanda kargo gelecekti vesaire. Bunun için neden erken kalktım bilmiyorum. Bugün kargo gelecek ve biraz önce mesaj geldi. Yani bunun erken uyanmamla hiçbir alakası yok. Sadece nedense söyledim bir anda. İşte duşa girdim. İşte soğuk kahve vesaire yapacağım. Sonrasında e, tatlı almaya gideceğim dışarıya pikniğe götürmek için. Umarım tatlı güzel çıkar. Yani ben o tatlıyı seviyorum. Cheesecake alacağım ama umarım oranın cheesecake'i güzeldir. E, şimdi böyle birazcık tipimi düzelteceğim. Böyle bir iki rötuş. Saçlarımı vesaire taradım. Şimdi ufak böyle bir fönleyeceğim. Ee, belki maşa da yaparım, bilmiyorum. Maşa yapacağım pek zannetmiyorum çünkü üşenirim muhtemelen. Şimdi rimel olarak
E, Lash Sensational'ı kullanacağım. Şu anda böyle gözlerimin üstünde hafif bir buğu var. Çünkü taşırdım klasik olarak. Şimdi şöyle yapacağım. Ve de o üstünde taşanları götüreceğim. Ya bu arada ben böyle hani ders çalışma vlogu bile olsa tam olarak vlog gibi yapmayı seviyorum. Sadece ders çalışma olması beni aşırı sıkıyor ve hani yani hiçbirimizin hayatı full ders çalışma değil bence şu anda. Yani öyle olsa bile hiç mi dışarı çıkmıyorsunuz, hiç mi dershaneye gitmiyorsunuz, hiç mi yemek yemiyorsunuz, hiç mi tatlı almıyorsunuz? Yani ben böyle yaptığım her şeyi göstermeyi seviyorum. Siz de umarım seviyorsunuzdur. Yani full ders çalışma yapmayı ben hala savunmuyorum ama belki bir gün yine yapabilirim, bilmiyorum. Lafımı da yiyebilirim. Ama şu sıralar böyle vlog çekmeyi daha çok seviyorum açıkçası. Şimdi size rimelimi göstereyim. Bakın bayağı iyi bence şu anda. Bir de kapatıcı süreceğim çok çok az. Şöyle kavanoz bir kapatıcı. Ee, bu şekilde. Şimdi kargom gelmiş, onu alacağım. Görüşürüz. Piknik için soğuk kahve yapmam gerekiyordu. Şimdi soğuk kahveyi yaptım. Zaten büyük bir bardağa yaptım. Bir de buz ekleyince tam olacak. Ee, buraya böyle plastik götürmem gereken şeyleri falan da koydum. iki üç bardak çıkar diye düşünüyorum. Biraz daha ekleme yapabilirim termosa. Termos burada. Neden bardağı yaptın, direkt termosa yapmadın diyebilirsin. Çünkü oranı karıştırırsam kötü olabilir diye düşündüm. O yüzden bildiğim oranda yaptım. Şimdi de buzlarını da ekleyeceğim. Tam bir bardak olduktan sonra dökeceğim. Sonra belki yarım bardak daha yapar koyarım. Bu şekilde. Çok sıcak gerçekten. O kadar sıcak ki şu anda piştim.
İnsanlar güzel.
Şu an tam şey gibiyim, hani Head and Shoulders dolgun saçlar reklamı. Ee, neyse sahilden geldik. Yeşilköy sahile gitmiştik. Marmaray'la gitmiştik ve çok çok güzeldi. Ee, çok temizdi. Aynı zamanda hani böyle çok dip dibe değildi asla. Herkes böyle birbirinden ayrı ayrı bayağı bir mesafeli oturuyordu. Hep böyle köpekler falan gelmişti. Güzel bir yerdi bence. Eğer piknik yapmayı vesaire düşünürseniz oraya gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Hani temiz, nezih bir yerde. Şimdi şu saçlarımı tepeden bir topuz yapayım. Edit'e başlayayım. Arkadaşlar şimdi üslü sayılardan şöyle birkaç test çözdüm. Göstereyim size de. Burada bitiyor. Ee, akşam da üslü sayılar artı köklü sayılar çözeceğim. Fakat artık e, T Y T'yi kenara bırakıyorum. Şimdi on birin son konusu olan ekolojiyi çalışacağım. Son konu artık yani. on birin bitiyor, şükürler olsun. E, iki tane P D F çıkartacağım. İkisi de e, ekolojiyle ilgili. İkisini de izledikten sonra bitecek. Yani bunu yaptıktan sonra bir videom kalacak. Sonra şükürler olsun on birim bitiyor. Şimdi bunu izlemeye başlayacağım. Sonra görüşürüz. Akşam belki eğer zamanımız kalırsa bunun sorusunu çözeriz. Eğer kalmazsa e, video dışında ben yarın çözmüş olurum.
I can tell you never feel the same. And I'm always waiting for your call, but I don't know you don't want peace sometimes, though. I'm around you how many girls, but you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah. You can know that you like me, yeah. But you're always ignoring them, yeah. But you're always ignoring them. I know that you are thinking of me.
Birinci videom bitti. Hatta notlarımı vesaire de göstereyim size. Bir tam olarak bitti. Şimdi ikinciyi çıkartacağım. Onu da bitirdikten sonra komünite bitmiş olacak. Şimdi onu çıkarmaya gidiyorum. Bay bay. Tüm videolarım bitti. Zaten iki tane video vardı. İki tane P D F şeklinde. Onları bitirdim. Şimdi e, biyoloji testi çözeceğim. Hatta başladım. Bir testin sonuna geldim. Haber vermek istedim bu şekilde. Şimdi tüm testleri çözdüm. Ee, şimdi komünite ekolojisini bitirdim. Bir tane daha e, popülasyon ekolojisi vardı galiba. Aynen. Popülasyon ekolojisini daha bitirmedim. Onu yarın yapacağım. Çünkü bugün e, birazcık dizi izleyeceğim. Zaten sabahtan beri çalışıyorum yani. Sonrasında pek belki diziden sonra tekrar bir şeyler çözebilirim, bilmiyorum. Şimdi testlerin cevabına bakacağım. Bu arada bana sürekli laf edenler için cevap anahtarı altta. Ben onları kestiğim için görmüyorsunuz ama artık görün. Bana laf atmayın yani. Herkese
Selam. Şimdi kapanışı yapmaya geldim fakat şaka gibi ama yani şu anda yan bina yıkılıyor. Kentsel dönüşüme gireceği için şu anda böyle işte kepçeler falan onu yıkıyor ve güm pat diye ses gelirse yani kusura bakmayın, gerçekten tek sebebi o. Zaten biraz önce biz de balkondan onu izliyorduk. Hem bir kitaptan bahsetmek istedim hem de videonun kapanışını yapmaya geldim. Kitabımız bu. T Y T Paragraf kitabı. Oksijen Yayınları'nın bir kitabı. Birazcık böyle içeriğinden bahsetmek istiyorum. Hatta bir kenara yazmıştım. Onlardan da bahsedeyim. Eğer böyle bir paragraf kitabı arıyorsanız, birazcık seviyemi yükseltsin, zor sorular da bulunsun içinde, böyle kolay basit bir kitap olmasın, kaliteli bir kitap olsun diyorsanız bence bakabilirsiniz.
Kitabımız bu şekilde. Her konu böyle başlıklara ayrılmış ve bunları yaptıktan sonra daha iyi böyle oturması için kendinden önceki konuları tarayan ve önceki sorulara göre daha üst düzey olan zihin açar testleri verilmiş. Bunlar diğerlerine göre çok daha zor ve çok daha böyle hani Ö S Y M tarzı sorular oluyor. Ve tüm her şey bittikten sonra da burada zaten görüyorsunuzdur. E, parçadan bütüne doğru hazırlanan bu kitabında kendinizi ölçmeniz için paragraf denemeleri verilmiş. Kendinizi geliştirmeniz e, istenmiştir. Şimdi şöyle yani kısaca şöyle anlatayım. Önce konuyu öğreniyorsun, zor testini çözüyorsun ve en sonunda da her şeyi öğrendikten sonra, kitap bitirdikten sonra beş tane denemesini çözüyorsun ve kendini görmüş oluyorsun. E, ayırt edici özellikleri var bazı diğer kitaplara göre. Bu kitapta toplam yedi yüz altmış dört soru bulunmakta ve bu sorular Ö S Y M'nin yaptığı gibi bilim, sanat, felsefe, edebiyat gibi çok farklı disiplinlerin metinleri içermektedir. Ayrıca Ö S Y M'nin sorduğu yeni soru tiplerinde sıkça yer vermektedir. Ben bir yandan okudum önemli yerlerini çünkü hani benim hep aklımda kalmayan bunlar gerçekten çok çok önemli şeyler. Ben de bu kitaba yakın zamanda başlayacağım. Çok güzel bir kitap gerçekten. Özellikle bu zihin açar kısmı ve en sonuna deneme koymaları mükemmel olmuş. Zaten gelecek videolarımda bu kitabı sıkça görürsünüz çünkü kitap gerçekten çok güzel. Hazırlanış şekli olarak da, soru tipleri olarak da, zorluk olarak da. E, bu şekilde kitabı da tanıtmış olayım dedim. Hem de almak isteyen varsa birlikte çözelim falan diyen varsa ben de çünkü çözmeye başlayacağım yakın zamanda. Birlikte çözebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. İnstagram adresimi şu kenara koyuyorum. Oradan yazmak istediğiniz bir şey varsa, yeni video fikirleriniz varsa, Damla şöyle yap daha güzel olur dediğiniz bir şey varsa, Instagram'daki ders çalışma kısmıma bakmak isteyen olursa Instagram'dan takip edebilir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok minnettarım. E, hepinizi öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.